Herkese Polonya'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar, merhabalar diyorum. Öncelikle biz kimiz? Polonya'da ne iş yapıyoruz? Ve Zaluka by Neswa nedir? Bu isim nereden geliyor? Bununla başlamak istiyorum. Evet, biz Polonya'da muhasebe, finansman, şirket kuruluşu, oturum kartı işlemleri, çalışanların çalışma izinleri gibi bir takım işler yapıyoruz. Zaluka by Neswa nereden geliyor? Za Polonya'da, Polonya'nın dilinde için demek. Luka ise biz muhasebenin babası olarak kabul ederiz. Kendisi İtalyan matematikçidir. Günümüzde de hala modern muhasebede kullandığımız çift taraflı kayıt sistemini, yani alacak ve borç şeklinde kayıt sistemini bulmuştur. Ve hala modern muhasebede bu sistem kullanılmaktadır. Evet, Luka için demektir firmamızın ismi. Birçok video çekeceğim bunlarla ilgili, yaptığımız işlerle ilgili. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Sorularınız varsa bizler buradayız. Sorularınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.